Sevgili dostlar, ben Erdinç Omaç.
Ben Seçil Omaç.
Hayat Yolu'na hoş geldiniz. Seçilciğim, bugün çok karışık bir konudan bahsedeceğiz.
Ya evet, oldukça karışık.
Çok geniş bir konudan bahsedeceğiz. Konumuz ahlak.
Sormayın ahlak. Hepimize lazım olan.
Ve maalesef son yıllarda Türkiye'de oldukça kaybolan bir değerden bahsediyoruz. Tıpkı bir önceki içeriğimizde saygıdan bahsettiğimiz gibi. Şimdi tabii ahlak nedir dediğiniz zaman tanımı, yani benim açımdan tanımı, bir toplumda birey olmanın kurallarından ibarettir. Bu tabii başka bir takım enstrümanlar kullanılarak da tarih boyunca yapılmıştır. Dinler kullanılmıştır, kanunlar kullanılmıştır. Ama bireylerin bir toplumda bir arada yaşamasını becerebilmek adına aslında bazen doğuştan, bazen de sonradan öğrenilen kurallardan ibaret gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle. Ben de sözlük tanımına baktığım zaman şunu karşılaştım. Bireyin doğuştan ve sonradan toplum içinde öğrendiği kuralların tümüne ahlak diyoruz. İşte bu ahlakı diyoruz da bu kuralların tümüne ne kadar vakıfız, ne kadar uyuyoruz, ne kadar uymuyoruz, ne kadar ahlaksızlık geliştirdik. İşte iyilik ve kötülük de bunun içine giriyor bana göre bu kavramın içinde.
Aslında belki de ahlaksızlık nedir diye sorsam daha kolay cevap alırsın.
Yani belki ahlaksızlık dediğimizde çok daha fazla alt konular giriyor işin içine. Dedik ya, oldukça karışık, girift, birbirinin içerisinde bir konu.
Yani aslında ahlakı bulmak istiyorsanız kendi kendinize şunu sorun. Ya ahlaksızlık dediğim şeyler neyse onun karşısındaki her şey ahlaktır.
Ahlak.
Yani ahlak nedir dediğiniz zaman bir takım maddeler altında da toplanabilir. Mesela nedir? Doğruluktur, dürüstlüktür, güvenilir olmaktır, sabırlı olmaktır, anlayışlı olmaktır, empatiye sahip olmaktır, saygıdır, sevgidir, paylaşmaktır. Ama tabii bunların hepsini açabiliriz değil mi Seçil? Yani
Tabii bu konuların hepsi başlık. Bunların altlarından örnekler günümüzden, geçmişten örnekler verilebilir.
şimdi ahlak aynı zamanda terbiyedir de.
Tabii.
Terbiye de ne yazık ki iki yerde alınır. Bir tanesi ailede, diğeri de eğitim kurumlarında, okul.
Evet. Ay evet, o kadar güzel bir şeye değindin ki gerçekten okullarda ahlak dersi verilmeli. Kaldırsınlar başka dersleri, felsefeyi falan. Önce ahlak dersi versinler.
Eskiden vardı
Bakın ben kendimden örnek vereyim madem ahlaktan açıldı konu. Ben liseye giderken din ve ahlak diye bir dersimiz vardı geçmişte.
din kültürü, din kültürü ve ahlak vardı.
Resmen din kültürü ve ahlak vardı ve sonra kaldırıldı bu dersler. Hani ne kadar işe yarayacak diye düşünebilirsiniz ama Kişilere bir şeyler öğretebilmek kapasitesi var bu derslerin. Yani okuyanlar bundan bir şey alabilirdi bilinçlerine. Ama kaldırıldığı için de gittikçe yozlaştı. Keşke öyle olsa yine eğitimlere bu dersler eklense.
Evet, kesinlikle. Ben yanlış anlamayın, ben Fransa'da büyüdüm. Fransa'da ilkokula gittim, ortaokula gittim. İnanın ki gavur dediğimiz toplumlarda bu konular çok daha derinlemesine işleniyor. Yani ahlak konusu Batı'da, bizim beğenmediğimiz Batı'da, yoz dediğimiz Batı'da kişiye, daha doğrusu bireye saygı konusunda çok daha gelişmiş vaziyette. Bizler ya öyle bir nesilden geliyoruz ki biz kapımızı kilitlemezdik ya. Yani birbirimize saygımız vardı. Birbirimize biz ahlaklı bir toplum idik. Son zamanlarda ne yazık ki Türkiye'nin birazcık da tabii demografisinin değişmesiyle beraber olaylar değişmeye başladı ya.
Güven de giriyor mu bunun içerisine Erdinç?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani kapımızı kilitlemezdik derdin ya, dedin ya.
Güvenilirlik dedim ya.
Ya elbette ben de yaşadığım çocukluğumda biz komşular birbirinin evine girebilirdi. Yani bu kadar güven vardı.
Düşünmezdik. Düşün.
Çünkü onun ahlak sahibi olduğunu, ondan bir zarar gelmeyeceğini düşündüğümüz bir toplum vardı.
Tabii.
Çok değil yani bundan nasıl söyleyeyim size 50 sene önce, 40 sene önce bu dediklerimiz.
Ya tabii bu bizi seyreden birçok gençler için bu şeyden sonraya denk geliyor. Kleopatra'nın ölümünden sonra denk geliyor belki ama
Yani bize öyle geliyor çünkü biz de bayağı genç değiliz. O yüzden hani örnekleri çoğaltabiliriz bu konuda.
biz Türkiye'nin ahlaklı yıllarını yaşadık ve üzüyor. Yani gerçekten üzüyor. Şimdi ahlak nedir? Yani ahlak bir kere ya büyüğüne saygı göstermektir belki ama büyüğün de küçüğü sevmesidir. Sevgiyle yaklaşmasıdır. Yani ahlakın içine tabii çok şey giriyor Seçil. Çok aslında girift bir konuya daldık ya.
Ya çok evet, karışık yani çok oldukça karışık bir konu. Hani o saygı küçüğün büyüğün birbirine gösterdiği saygıyla daha çok ama burada ahlak nerede yer alıyor? Küçüğün büyüğe saygısı, büyüğün de küçüğe sevgisi saygısı karşılıklı.
Bence toplumdaki yani burada ahlak tabii ki şeye giriyor, davranış biçimine giriyor.
Burada ahlak nereye giriyor Erdinç?
Ahlak bir kere toplum içerisinde bireylerin davranış biçimlerini
Hmm, anladım. O nasıl öğreniliyor sence?
işte ailede öğreniliyor ve eğitim kurumlarında öğrenilmesi gerekiyor.
İşte evet. Aynen öyle.
Yani eğitim kurumlarında doktrinize edilmemesi gerekiyor çocukların.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İnanç ile doktrinizasyonu birbirine sokmamak gerekiyor. Çok özür dilerim. Yanlış anlamayın. Yani bütün inananlara, bütün dinlere falan bizim çok büyük saygımız var ama şimdi bizim bahsettiğimiz konu bununla alakalı değil. Oysa ki hangi dini ele alırsanız alın, Ahlak kurallarını ortaya koymak için aslında bir takım toplumlara gelmişler. Yozlaşmış ve ahlakın dışına çıkmış toplumlara gelmiş dinlerden bahsediyoruz.
Ya, aynen öyle. Çünkü dediği gibi ben katılıyorum. Çünkü aynen dediği gibi, hani, birçok dinde de edep işte çok önemlidir.
A!
O edep de o edep de ahlaktır.
Enteresan, tabii.
Gerçekten ahlaktır orada söylenen.
Peki, şimdi gençler bize kızacak ama edep nedir?
Edep de ahlaktır, iyi huydur, güzel bakmaktır, saygıyı, sevgiyi öğrenmektir, dürüstlüğe değer vermektir. Edep çok önemli bir kavram.
Peki ahlak edebin içinde kendi davranışlarından da sorumlu olmak değil midir sizce?
Tabii, evet.
Yani yanlış anlamayın, giydiğinize, yürüyüşünüze, bakışınıza ya da davetkârlığınıza.
Hımm. Tabii. Aynen öyle. Sence düşünce de bir ahlak mıdır?
Kesinlikle. Kesinlikle.
O kadar değişik, o kadar konu çok derin ki yani
Yani şimdi, yani sen eğer ki,
mesela düşünceye bir örnek vermek istersen ne dersin? Ahlak konusunda düşünceye örnek. Düşünce de bir ahlaktır.
şimdi tamam iş yine edebe girecek.
Tabii ki.
Edebe girecek ama ne bileyim evli bir insanın gerek erkek gerek kadın bulunduğu ilişkinin dışında başka karşıt bireye fikren duyduğu dahi ahlaksızlığa giriyor bana göre. Ben belki çok sertim bu konuda.
Hımm, evet, o oldukça sertsin. Çünkü orada şimdi bana göre, fikren çok doğrusun ama o 2 kişinin arasındaki o girift olay yaşadıklarını kimse bilemez.
Peki, o zaman başka bir örnek vereyim. Bir insan yine de olmamalı.
Ama yine de olmamalı, buna katılıyorum.
Yani şimdi olmamalı.
Evet.
Bir insanın başka bir insanın mevcudiyetinden ya da varlığından kıskanması da ahlaksızlıktır. Fikren ahlaksızlıktır.
Evet, dürüst olmalı. İşte dürüstlük de girdi şimdi bakın içine. <chuckles> Oysaki demek istediğin şu galiba, yeterince dürüst davransaydı bu konuda o ahlaksızlık olmayacaktı. Dürüst düşünseydi ahlakını ortaya koymuş olacaktı o kişi.
O zaman bambaşka bir konuya giriyoruz. Demek menfaat peşine koşmak da ahlaksızlık.
Ya, aynen öyle. Çok girift. Gerçekten öyle. Yani hangi alt duygularla yapıyor insanlar bunları?
Yapıyor. <chuckles> Evet, yapıyor.
Yapıyor.
Gerçekten hani bu tarihte de böyle olmuş.
Ha, şimdi bak, edepli davranmak gerek erkek açısından gerek kadın açısından tahrik etmemektir. Davetkar olmamaktır. Özellikle evli insanlardan bahsediyorum. Gençler tabii ki yapacak bunu. Yani gençler bunu yapmazsa çünkü eş bulamayacaklar. Toplumumuz bu konuda çok değişti. Ha, ahlak konusuna gelince bak şimdi edep deyince de ben enteresan bir konuya değineceğim. Çünkü bu sefer ahlak, yani ahlakın içindeki edep kavramları da toplumdan topluma ciddi anlamda değişken.
Hah, ben sana onu soracaktım. Aklıma şu geldi. Mesela Türk toplumunun edep ve ahlak kuralıyla bir Avrupa toplumunun yaşadığın için soruyorum. Bir İsveç'in, bir İsviçre'nin, bir Fransa'nın bakış açısı tamamen farklı olabiliyor.
Farklı. Farklı.
Çünkü oranın ahlak anlayışı o topluma normal gelirken bize anormal gelebiliyor.
Kesinlikle.
Değil mi? Demek ki toplum içinde öğrenilen davranışların bütünüymüş.
Şimdi tamam ama yani o zaman da işin içine tabii şey giriyor, cinsel anlayış giriyor, cinsellik anlayışı giriyor.
Hı. Evet, çok karışık.
Yani biz mesela daha konservatif bir toplumuz.
Evet,
Bizim için namus, ne yazık ki eskiden öyleydi ama umarım yine öyledir.
evet.
Namus kutsaldı.
Öyle, hala öyle.
Yani
Değişmedi, çok değişmedi.
namus kutsaldır. Ha, namus derken ben o kadar da geri kafalı falan bir insan değilim. Yani gençlerin bir araya gelmeleri, gençlerin eş seçecekleri insanları da bir süreliğine dahi olsa tanıma imkanı verilmemeleri karşısında falan değilim. Yani ben görücü usulüyle evliliklerin çok mantıklı artık bu devirde olduğuna inanmıyorum. Ancak buna karşın yine de insanlar çok edepli bir biçimde birbirlerini tanıyabilirler.
Olması gereken, olması gereken ki hani bu devrin birçok gencine ben güveniyorum aslında.
Evet.
Şimdi çok güzel, çok bilinçliler. Biz ne dersek diyelim kaybettiğimiz değerler diyoruz biz kendi adımıza bunlara. Ama onlar yeni değerler inşa ediyorlar. Kendileri yaşadıkları bu çağa ayak uyduruyorlar daha doğrusu. Kendi değerlerini inşa ediyorlar çağa göre ve o değerler üzerinden de gayet ahlaklı, gayet edepli de olabiliyorlar.
İlişkiler kurabiliyorlar, evet.
İlişki kurabiliyorlar. Bu hangi alanda olursa olsun. Dini alanda da olabilir, çalışma alanında da olabilir.
Şimdi ne var biliyor musun? Çocukların ahlaklı olması ebeveynlerin de sorumluluğu altında. Şimdi yasak caziptir sevgili dostlar.
Ha,
Bakın biz iki tane evladımız var. Bir tanesi 41 yaşında. Bir oğlumuz var. Dolayısıyla biz gelin sahibi de olduk. Biz kız evladı da aldık. Bizim bir kızımız var 26 yaşında. Daha yeni evlendirdik. Biz kız da verdik. Kız vermedik. Biz oğlan aldık. Biz vermeyiz, alırız. Bizim böyle bir şeyimiz var yani.
yani bizim esprimiz o.
Yani bizim esprimiz o. Ama şöyle bir şey. Ne veririz ne alırız aslında. Karşıt cinslerin birbirlerine buluşmalarına izin veririz.
Hı hı.
Ve biz kızımın bu ilişkisi 6 yıl sürdükten sonra evliliğe gitti. Ama o çocuk bizim evimizden hiç çıkmadı.
Neden çıkmadı biliyor musunuz? Biz sevgiyle karşıladık çünkü. Ahlaklı bir çocuğu gördük, ahlak ile karşıladık ve anlayış gösterdik. Demek ki anlayış da ahlakın içine giriyor Seçil.
Evet, bazen yavaş yavaş öğreniliyor. O kişi mesela buna hazır olmuyor ama açık oluyor, öğrenmeye açık oluyor ve öğreniyor ve geliştiriyor kendini. Çünkü zor bir konu ya, gerçekten zor bir konu.
Yani daha öncesi, bir önceki içerimde söylemiştim ya, saygı sevdiğiniz insanı kırmamayı, kırmaktan korkmaktır. Biz de o kadar güzel davranırsak karşımızdaki insan değil bizi, kızımızı da kırmayacaktır ve kırmadı da o çocuk bugüne kadar.
Ama öyle, ama her zaman öyledir. Gerçekten öyledir tüm ilişkilerde. Hani böyle bizim eskilerin bir lafı vardır. Sen damatsın, sana oğlum derler ama her zaman damatsındır. Sen de gelinsindir, sana kızım derler ama hep sen gelinsindir. Bir takım beklentiler vardır burada. İşte burada bir sınır vardır. İşte o sınırı ahlak veya edep olarak algılayıp yanlışa götürenler de var. Ama doğruyla, sevgiyle götürenler de var. Benim anladığım.
Eyvah, işin içine kaynanalıkla kayınpederlik mi giriyor?
Girer girer bu böyle. Çünkü ailen büyüyor. Yani bana göre yani ailen büyüyor.
Ya aile tabii ki büyüyecek.
Heh, aynen öyle.
Güzel tarafın olan şey o değil midir Seçil?
Ve sen bunu böyle dediğin gibi karşılarsan çok hoş bir şey oluyor, güzel gelişiyor. Ama o yapamazsan o zaman kopuyor bağlar. Karşındaki de diyor ki yani ne yapayım diyor, hani anlaşamıyorum diyor. Kafam aynı değil diyor. Özellikle gençlerle şey kurabilmek şu anda yeni çağda oldukça zor. Biz yaşlarda anlayamıyoruz birçok şeylerini. Anlamaya çalışmalıyız.
Yine de anlayışla karşılıyoruz.
Anlayalım.
Anlayamazsak da anlamaya çalışıyoruz. Şimdi ben başka bir konuya döneceğim. Tabii ahlakın toplum içerisinde aile, en küçük toplum aile olduğu için aileden devam ettik ama ahlak benim için ayrıca nedir biliyor musun Seçil? Toplumda ve ailede başkasına rahatsızlık vermemek için azami çabayı göstermektir.
Yani tabii doğru. Ahlak ve saygı bir arada yürüyor gibi oluyor şimdi senin bu konuşmanda.
Yok, saygı değil, saygı değil. Bak, saygı başka. Saygı karşındaki insanı kırmayı korkmaktır ama ben burada başka bir şeyden bahsediyorum.
Nasıl mesela toplumda ahlak?
Toplumda ahlak, yürürken dahi ahlaklı olabilirsin ya da ahlaksız olabilirsin. Hiç düşünmeden langur lungur yürürsen, çarpa çarpa gidersen insanlara.
Ama bu saygı.
Ya da, hayır, bu ahlak.
Hı, karışıyor birbirine.
Bu saygı değil. Bu toplumsal ahlaktır. Bak şimdi, toplum kuralları dahilinde dışarıda attığın adıma dahi dikkat etmen gerektiğine inanıyorum ben. Bu ahlaklı olmaktır.
Mesela ahlak nedir? 13-14 yaşındaki çocukların ya da ahlaksızlık. Biz çok görüyoruz ne yazık ki çevremizde bunların biraz arttığına şahit oluyoruz ve bazen üzülüyoruz, bazen kızıyoruz, bazen müdahale ediyoruz, bazen etmemeyi tercih ediyoruz ama 13-14 yaşında kızlı erkekli çocukların küfür kafir yanındaki çevresi kim olursa olsun düşünmeden konuşması mesela ahlaksızlığa giriyor. Bu ahlak ailede ve eğitim kurumlarında öğretilmediği için bu kadar rahat davranıyorlar. Ve ne yazık ki eskiden biz daha çok müdahale olurduk. Büyükler müdahale olurdu. Ben hatırlıyorum. Ben sokakta oynadım. Ağzımdan küfür mü çıktı? Vallahi yanından geçen amca bana bir tane çakar tokadı. Neye uğradığımı şaşırdım. Bir daha da ağzımdan o küfür bir daha kolay kolay çıkmazdı. Çünkü o amca haklıydı. Ama şimdi ne yapıyoruz? Ne oluyor lan sana deyip amcaya dalmaya çalışıyoruz.
Çok haklısın.
Yani tokat çakın demiyorum ama hep daha önceki örneğimden de verdim ya.
Şimdi
Yani küfür kafir olunca ya çocuğum yakışmıyor size bu laflar diyebilecek kadar da cesur olmalıyız ya. Gençler be, gençliğinize yakışmıyor ya. Siz çok daha kaliteli çocuklarsınız gibi en azından bir takım telkinler bulunarak belki onlara ahlaklı davranmaya. Şimdi sokakta ahlaksız davranmayan, sokak ile ahlak arasında bir bağ yok mu? Var tabii ki.
var tabii, ailede görmemiş. O da oraya yansıyor çıktığında.
Ha belki de ailede bunun aksine çok baskı gördüğü için de yapıyor olabilir. Bak, irdelenmesi gereken enteresan şeyler var.
O da olabilir. Tabii tabii, çok çok altında inanılmaz analizlerin yapılması gereken bir konu. Çok.
Şimdi ahlak ile ilgili bence en önemli unsurlardan bir tanesi de hak yememektir. Değil mi?
Ya o da çok inanılmaz güzel yani olması gereken hak yememek, evet.
Şimdi sevgili dostlar, ne yazık ki bugünün toplumunda benim güzel insanım, bize güzel Türk bireyim. Türk derken lütfen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Türk'ten bahsediyorum. Bu etnik kökeni benim için hiç önemli değil. Boşnak olur, Kürt olur, Ermeni olur, Rum olur, ne bileyim ben o olur, bu olur. Türk. Edeplidir ya Türk. Hak yemez ya. Türk onun karşısına dikilir ya. Haksızlığın karşısına dikilir bir kere her şeyden önce ya. Türk, biz buna alıştık. Niye Türkiye'de açlıktan ölen yoktur? Çünkü biz hala yardım eli uzatmayı becerebilen bir toplumuz. Lütfen öyle olmaya da devam edelim.
Edelim, oldukça bozulduk ama yapalım, elimizden geleni yapalım. Şimdi belki bazılarınız şöyle söyleyebilir. Abi bu dediklerin çok eskide kaldı. Şimdi kimsenin kimseyi gözü görmüyor. Kimse kimseye yardım eli uzatmıyor, uzatamıyor. Doğru, ekonomik şartlar, ülkenin koşulları, elbette ki bunlar çok etkili. Değişen zaman.
Yardım, bakın yardım elinin şeyi yoktur, ölçüsü yoktur. Gücü yeten gücü yettiği kadarını yapar. Benim çok hoşuma giden bir şey var.
Belki de insanlara karşı olan güvenimizi kaybetmiş olmaktan dolayı biz sokak hayvanlarına daha çok yapmaya başladık.
Hı.
Yani aslında Türk'ün yine içinde bir, biliyorsunuz değil mi? Dünya şu anda İstanbul'u ve İstanbulluyu kedi ve yani daha doğrusu sokak hayvanlarına gösterdiğimiz sevgi ve vericiliğimizi konuşuyor. Benim için çok gurur verici bir şey. Demek ki biz hala o sevgiyi taşıyoruz içimizde.
Bunu taşıyoruz ve dünya bunu çok takdir etmişti.
Takdirle karşılıyor.
Fakat tabii bak şimdi belki bana kızacak. Ama arkasından çıkan bu kedi köpek katliamı yasaları, ama bilmiyorum belki de bunu söyleyemeyebiliriz burada.
Yo, söyleriz.
Ne oldu?
Bundan bir şey yok ki.
Toplanarak katliam edilen imajımız yerle bir oldu.
Yapmayın ya.
Ne oldu bu? Bu ahlak nereden geldi?
Ne istiyorsun ya? Sevgili kanun ve kural yapıcıları, ne istiyorsunuz o kedi köpekten ya? Ne istiyorsunuz bu hayvanlardan ya? Kime ne zarar veriyorlar ya? Yapmayın. Yapmayın.
Yani şimdi bu ahlak, bu konu ahlaka nasıl yansıdı? <laughs> Ahlak bunun neresinde?
Hiçbir yerinde değil.
Ama biz ahlak konuşuyoruz.
Hiçbir yerinde değil.
Ahlak konuşuyoruz da bu yasa nasıl buraya geldi? Biz eskiden hani severdik, bizi böyle tanıdılar.
Evet.
Ama sonuçta ne oldu? Yasalar çerçevesinde bir de şeye uğradık. Tepkiye uğradık burada. O zaman nasıl görünüyoruz dünyadan? Dünyadan bizi gördükleri, evet yani ne kadar ahlak dışı bir olay oluyor burada. Demek ki toplumsal davranış.
İşte o yüzden birey toplumu yaratan bir kavramdır. Ve birey bilinciyle toplum bilincini birleştirerek bir takım şeyler yapacaktır. Ve düşünerek adım atacaktır, düşünerek konuşacaktır. Komşusuna rahatsızlık vermemeye çalışacaktır. Sadece kendisi için yaşamayacaktır. Ahlak bunların hepsini kapsayan şeyler. Aslında ahlak ile saygının tabii ki çok düz bir bağlantısı var. Birbirinden çok ayıramayacağımız bir bağlantısı var.
Öyle.
Peki son bir konuya değineceğim Seçil. Ahlakın maddiyat ile alakası ne kadar var sence? Yani şimdi bazıları diyebilir ki baba ya senin için konuşmak kolay.
Maddiyatla.
Senin belli ki maddi sıkıntın yok. Onu da ben bilirim, siz bilmezsiniz.
Hı.
Var yok başka. Ben abi karnımı doyuramıyorum. Ben mecburum hırsızlık yapmaya. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar.
Aa, yok.
Yok. Yok.
Ahlakın maddiyatla nasıl ilişkisi olabilir? Valla şu anda şöyle düşünüyorum. Çok param var ahlaksızsın demek değil.
Oo, hayır. Ama olabilir.
Çok param var ahlaklısın da demek değil.
Aynen öyle.
Böyle algılıyorum. O tamamen kişinin donanımıyla ilgili. O kişinin birey olarak ve toplum olarak toplumdan aldığı değer yargılarıyla ilgili. Hani adamın çok parası vardır ama dağıtır, verir, şirket kurar, Evet, vakıf kurar, her türlü yardımı yapar, mütevazidir, egosuzdur, dürüsttür. Bak işte ahlaklı bir tutum sergilemiştir.
İsmini vermek istemiyorum. Bir patron ile beraber çalışıyorum ki aynen öyle. Dünyanın çok zenginlerinden bir tanesi. Ve ben onun küçücük bir halı dükkanında çalışıyorum. Adamın oradan gelen paraya hiç ihtiyacı yok. Ben hayatımda bunun kadar mütevazı bir insan görmedim. İnsan evladı. Bir kere hepimizin hatırını soruyor. Bu adamın yaptığı iyiliği ben anlata anlata bitiremem. Ve bütün Türkiye'yi kapsayan bir iyilikten bahsediyorum. Bütün Türkiye'yi kapsayan ve bazen de çok yanlış anlaşılan bir insandan bahsediyorum. Yani ben bunun doğrusunu da gördüm ama ne yazık ki öyle müdürlerle yaşadım ki birazcık bir yere gelen, ahlaksızlığın dik alasını yapan, çalmayı çırpmayı kendilerine görev edinen, yalan üzerine hayatlarını ve başarılarını kuran dünya kadar ahlaksız insan da gördüm.
Hmm. Yalan söyleyen, evet, iyi ve kötü kişilikleri olan.
Dolayısıyla da sevgili dostlar, ama öyle de insanlar tanıdım ki canım benim ya, canım insanım benim ya. Üç kuruşla geçinen ama kapısını size açan, üç kuruşla geçinen ama sofrasını size açmaktan imtina etmeyen insanlar tanırken diğer taraftan da eşek yükü para kazanan ama sizin yüzünüze bakmayan çok ahlaksız insanlar gördüm. Dolayısıyla sevgili dostlar, ahlakın reel anlamda maddiyatla aslında alakası yok. Demek ki ahlak evet öğrenilebilen bir şey ama biraz da doğuştan demeyeceğim çünkü doğuşta boş doğarsınız. Hiçbir bilgiyle, hiçbir şeyle doğmazsınız. Önce ailenizden, sonra çevrenizden, sonra eğitim kurumlarınızdan aldığınız doğru bilgiler, doğru verilerle siz doğru insan olursunuz. Demek ki ahlak neymiş? Güzel bir toplumda doğru bir birey olarak toplumu güzelleştirmekmiş. Ben noktayı burada koyacağım. Seçin, senin ilave etmek istediğin bir şey var mı?
Yok, yok, hayır, yok. Yani oldukça karışık bir konuydu.
Bence güzel çıktı işin içinden.
Biz böyle hani duygularımızı söyledik. Ahlak zor bir konu.
Yaşanmışlıklarımızı yansıttık. Yıllar içerisindeki değişimleri tecrübe etmiş insanlar olarak bugünün Türkiye'sinin eskinin Türkiye'sine göre biraz kıyaslayarak belki de.
Öyle. Biz ancak bunu yapabiliyoruz çünkü yaşımız da buna müsait olduğu için biz bunu yapabiliyoruz, konuşabiliyoruz bu konuda. O da bizim sınırlı tecrübemizle elbette ki mümkün oluyor.
Tabii canım, bu işin elbette sonu yok.
Yani evet, herkes bir fikre sahiptir mutlaka ahlak konusunda da diğer konularda da. Herkesin bir fikri var. Değişir mi, değişmez mi? Yorumlara yazalım.
Lütfen, lütfen katmak istediğiniz, karşı çıktığınız, desteklemek istediğiniz herhangi bir ilave yapmak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara bunları yazmaktan imtina etmeyin. Ayrıca Bizlerin sizlere yaşımız ve tecrübemiz, yaşanmışlıklarımız doğrultusunda yapmamızı istediğiniz bir içerik varsa lütfen belirtin. Mesela takipçilerimden bir tanesi 42 yıllık evlilik deyince, 46 yıllık beraberlik ama 42 yıllık evlilik deyince bunun sırrını bize açıklayın dediler. Biz kendimizi çok fazla bu konuda kişisel şeylerimizi böyle ifşa etmekten çok hoşlanan bir aile değiliz. Dolayısıyla kendi mütevazi hayatımızı devam ettirelim ama lütfen bizlerle ilgili bir içerik açıklamamızı, yapmamızı lütfen istemeyin. Sevgili dostlar, sizleri seviyoruz. İnsanımızı seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Türkiye'mizi seviyoruz. Hiçbir yere de gitmeye niyetimiz yok. Burada kalıp gereken her türlü mücadeleyi bugüne kadar verdik. Ama bir insana dokunduk, ama 10 insana dokunduk, ama bir topluma dokunduk. Hiç önemli değil. Kime dokunabiliyorsak bizim için büyük kazanç olur. Çünkü şurada 3 günlük ömrümüz kaldı. Bu 3 günlük ömürde de arkadan gelen nesillere de her şeyin de kapkara olmadığını, bir umut ışığı olduğunu göstermek için bizler bu kanalı düzenledik. O yüzden bu tür derin, olabildiğince derin konulara değinmeye devam edeceğiz. Ve verebildiğimiz kadar, yansıtabildiğimiz kadar da sevgimizi yansıtmaya devam edeceğiz. Şimdilik hakikaten sevgiyle kalın, saygıyla kalın, huzur ile kalın. Hoşça kalın. Ben Erdinç Omaç.
Ben Seçil Omaç.
Hayat Yolu bugünlük de bu kadar.
Bugünlük de bu kadar.